Herkese merhabalar. A101'de 22 Ocak 2026 aktüel kataloğu yayınlandı. Bu hafta A101 mağazalarına gelecek ürünleri sizler için tek tek derledim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Hyundai 55 inç 4K VLOS LED TV 16.499 lira. Pirana 9922 akıllı saat 899 lira. Trax TBS-1650 kablosuz Bluetooth hoparlör 539 lira. Nuna MTT-101 telefon tutucu 89 lira 50 kuruş. Nuna N10-024 telefon tutucu 159 lira. Varta Alkalin ince pil dörtlü 79 lira. Varta Alkalin kalem pil dörtlü 79 lira. Ve Realme 12 Lite 8e 256 GB cep telefonu 8799 lira. Sek marka mekanik silindirik termosifon 65 litre 6999 lira. Sek marka 10 kilogram çamaşır makinesi 15.999 lira. Sek marka No Frost buzdolabı 19.999 lira. Kiwi marka elektrikli cezve 299 lira. Kiwi kahve ve baharat öğütücü 649 lira. Kiwi çay makinesi 1699 lira. Kiwi saç maşası 799 lira. Kiwi waffle makinesi 999 lira. Kiwi çubuk blender 599 lira. Pierre Cardin dijital baskül 329 lira. Pierre Cardin erkek bakım seti 899 lira. Kiwi buharlı temizleyici 2999 lira. Revolt RS 625 cc benzinli motosiklet, azami hız 80 km saat, 5,4 kW güç, 7,6 Nm tork, hava soğutma, 4,2 litre yakıt tankı, ön hidrolik disk fren, arka kampana fren, gri ve siyah renk seçenekleriyle 44.990 lira. Revolt RRC 3 Plus 50 cc benzinli motosiklet, 2,93 kW güç, 3,3 Nm tork, hava soğutma, mekanik debriyajsız manuel vites, 4,1 litre yakıt tankı, ön 220 mm hidrolik disk fren, arka 110 mm kampana fren ile 39.990 lira. Volta YD SE 03 Max elektrikli moped, azami hız 45 km saat, 1500 Watt motor gücü, 29 Nm tork, 72 volt 20 amper saat batarya, 5 ile 6 saat şarj süresi, ön ve arka hidrolik disk fren, menzil yaklaşık 59 kilometre. Turuncu renk seçeneğiyle 39.990 lira.
Volta VT5 Pro 3 tekerlekli moped, 3,5 kW motor gücü, 9 Nm tork, 300 kilogram taşıma kapasitesi, 72 volt 58 amper saat kurşun asit batarya, ön disk fren, arka kampana fren, kırmızı ve gri renk seçenekleriyle 89.990 lira. Lisanslı küçük boy oyuncak saklama kutusu 69 lira 50 kuruş. Lisanslı organizer 29 lira 50 kuruş. Lisanslı mini kovası 34 lira 50 kuruş. Lisanslı tritan matara 89 lira 50 kuruş. Lisanslı büyük boy oyuncak saklama kutusu 299 lira. Lisanslı çöp kovası 49 lira 50 kuruş. Lisanslı beslenme kutusu 49 lira 50 kuruş. Küçük çocuk koltuğu 129 lira. Kirli çamaşır sepeti 749 lira. Düzenleyici kutu 59 lira 50 kuruş. Klozet fırçası ve çöp kovası 169 lira. Tek fiyat temizlik ürünleri 29 lira 50 kuruş. Lavabo fırçası 29 lira 50 kuruş. Bulaşık fırçası 29 lira 50 kuruş. Fırçalı faraş 29 lira 50 kuruş. Halı yıkama fırçası 29 lira 50 kuruş. Cam silme aparatı 29 lira 50 kuruş. Kalorifer peteği fırçası 24 lira 50 kuruş. Metal kitaplık 5 raflı 749 lira. Çalışma masası 999 lira. 5 raflı kitaplık 999 lira. Opal pasta tabağı 74 lira 50 kuruş. Opal yemek tabağı 99 lira 50 kuruş. Opal servis tabağı 109 lira. Fincan takımı ikili 399 lira. Paşabahçe Diamond ayaklı kahve yanı su bardağı altılı 325 lira. Paşabahçe Tokyo 12 parça bardak seti 249 lira. Sahan 209 lira. Kapaklı sote tava 399 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi 99 lira 50 kuruş. Cam tatlı tabağı altılı 89 lira 50 kuruş. Cam çerezlik altılı 89 lira 50 kuruş. Cam kase altılı 89 lira 50 kuruş. Sarımsak ezici 49 lira 50 kuruş. Ahşap kapaklı peçetelik 79 lira 50 kuruş. Cam saklama kabı 425 cc 29 lira 50 kuruş. Cam limonluk 425 cc 29 lira 50 kuruş. Kesim panosu üçlü 139 lira. Manuel doğrayıcı 179 lira. Saklama kabı seti beşli 129 lira. Motivasyon matarası ikili 209 lira.
Pipetli bardak 700 cc 49 lira 50 kuruş. Saklama kabı üçlü 69 lira 50 kuruş. Tepsili baharatlık seti altılı 299 lira. Koltuk örtüsü 159 lira. Çift kişilik battaniye 599 lira. Sofra bezi 59 lira 50 kuruş. Bambu yastık 299 lira. Bambu çift kişilik yorgan 999 lira. Bambu tek kişilik yorgan 849 lira. Pöti kare masa örtüsü 159 lira. Kolber örtüsüz masa örtüsü 199 lira. Erkek çocuk atlet 59 lira 50 kuruş. Kız çocuk atlet 59 lira 50 kuruş. Kız çocuk slip ikili 65 lira. Erkek çocuk boxer ikili 89 lira 50 kuruş. Kadın ip askılı ribana atlet 79 lira 50 kuruş. Kadın dantelli atlet 75 lira. Havlu spor çorap ikili 59 lira 50 kuruş. Kadın termal ev patiği 61 lira 50 kuruş. Kadın dantelli pijama takımı 399 lira. Kadın havuz taban terlik 229 lira. Kadın kapalı gri ev botu 189 lira. Sera orta boy buzdolabı poşeti 30'lu 15 lira. Canlı çiçek bambu 99 lira 50 kuruş. Lüks figürlü kulaklık 129 lira. Stil beyaz spor ayakkabı boyası 49 lira 50 kuruş. Stil spor ayakkabı temizlik süngeri 39 lira 50 kuruş. Stil hazneli sünger 4 ml 29 lira 50 kuruş. Stil siyah krem boya 100 ml 29 lira 50 kuruş. Stil koyu kahve krem boya 100 ml 29 lira 50 kuruş. Stil temizleme solüsyonu 100 ml 32 lira 50 kuruş. Oyuncak sürtmeli inşaat araçları 199 lira. Oyuncak Power Workers büyük dozer 199 lira. Oyuncak çek çek tamir sepeti 179 lira. Oyuncak mini iş araçları 12'li set 299 lira. Oyuncak Barbie Malibu bebek ve oyun seti 669 lira. Oyuncak prenses makyaj masası 999 lira. Oyuncak sevimli puset 199 lira. Oyuncak doktor seti 139 lira. Oyuncak şirin davul 99 lira 50 kuruş. Oyuncak almina oturma ve yemek odası 9 parça 179 lira. Oyuncak 43 parça tren seti 249 lira. Oyuncak deluxe fırın 169 lira. Oyuncak hamburger cupcake seti 89 lira 50 kuruş. Kurbağa denge oyunu 125 lira. Barbie 3D kilitli hatıra defteri 149 lira. Globox bileklik ve silgi seti 59 lira 50 kuruş.
1000 parça puzzle 85 lira. Çantalı boyama kitabı 39 lira 50 kuruş. Globox pomponlu kalemlik 119 lira. Kutu oyunu bil bakalım 149 lira. Not 101 Fineliner kalem onlu 79 lira 50 kuruş. Craft and Arts aktivite seti 149 lira. Aktüel ürünlerimiz bu kadardı. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.